Efendim, şimdi bir ev hanımımızla görüşmek üzere röportaja başlıyoruz efendim. Evet hanımım, sizinle konuşabilir miyiz biraz?
Evet.
Efendim, siz şimdi burada çamaşır yıkıyorsunuz. Hangi deterjanı kullanıyorsunuz?
Rinso.
Efendim, ne başka bir deterjan kullanabilir misiniz? Ya da deterjanınız iyi temizliyor mu?
Yıkım, yıkım. Olmaz. Hiç temizlemiyor. Hiç.
Efendim, başka bir deterjan neden kullanmıyorsunuz?
Benim beyim bu.